İnananlar için söylüyor bunu. Sen inanmıyor olabilirsin. Sana söylemiyor zaten bunu. İnananlar için diyor ki Sayın Diyanet İşleri Başkanı Kur'an'ın emrini söylüyor. Bu kadar basit. Sen inanmıyorsan senin bileceğin iş.
Bu konuyla ilgili gelen mesajlar da var. Onları birazdan okuyalım isterseniz. Dinleyicilerimiz yazmışlar yorumlarını. Şu anda Sayın Müftümüz hattaymış. Adana İl Müftümüz Sayın Doktor Hasan Çınar hattımızda şu anda. Sayın Müftümüz hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Elhamdülillah. Şükürler olsun. Hamdolsun. İyiyiz. Siz de iyisiniz inşallah.
Sağ olun. Selahattin Sekin gazeteci, yorumcumuz. O da şu anda burada.
Evet. Selahattin.
Selamlar Sayın Müftüm, hoş geldiniz.
Aleyküm selam Selahattin Bey. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Hoş bulduk. Sağ olun. Sağ olun.
Sayın Müftüm, ilk olarak isterseniz Ramazan'la ilgili Adanalılara mesajınızı alalım. Sonrasında sorularımız olacak.
Evet. Ramazan ayına girmiş bulunuyoruz. Sözlerimize başlamadan önce Besmele Bismillahirrahmanirrahim diyeyim. Davetinizden dolayı teşekkür ediyorum. Radyonuzu dinliyorken demin Selahattin Bey'in açıklamalarını dinledim. Evet, Türkiye'de geçen cumada Diyanet İşleri Başkanımızın okumuş olduğu hutbe sosyal medyada çok paylaşılmıştır. Bazı kendini bilmezler tarafından da aykırı görüşler ortaya atılmıştır. Bir kere şunu bilsinler ki ben Ramazan'la ilgili konuya değineceğim. Şu bilinsin ki o cuma eğer bu koronavirüs denen şey olmasaydı 90 bin camimizde 90 bin imamıyla, müftüsüyle ve vaiziyle hep beraber o hutbeyi okuyacaktık.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani dediğiniz gibi bu ülke İslam ülkesidir. Bu ülkenin insanları Müslümandırlar. Biz de Müslümanlara hitap ediyoruz kardeşim. Biz de Müslümanlara hitap ediyoruz. Yani konu bu kadardır. Ben teferruatına şimdi girmek istemiyorum. Konu çünkü farklıdır.
Eyvallah.
Evet, Ramazan ayı bütün Adana'mıza, Türkiye'mize, İslam ümmetine, alem İslam'a bereketler getirsin inşallah. Zaten ay bereketli bir aydır. Bu aydan müstefid olmayı Rabbim hepimize nasip etsin inşallah. Tabii bu ayı biraz buruk geçiriyoruz bu virüsten dolayı. Ama bugünler de geçecek inşallah. Bu da bizim için bir imtihandır. Rabbim bu imtihanı kazanmayı nasip etsin. Ramazan ayında oruç tutmayı Allahu Teala ayet-i kerimede femen şeyde minkümü şehre felyesumu. Kim Ramazan'a ulaşırsa oruca niyet etsin. Sağlıklı olan, aklı başında olan bir Müslüman Ramazan ayında oruca niyet eder. Sağlığında problem var ise zaten doktorlarımız o fetvayı verirler. Değerli kardeşim, doktorlarımız bir hastaya diyorsa ki sen oruç tutamazsın, o fetva odur zaten. O tutmaması lazım, ileride kaza etmesi lazım.
Orucun mahiyeti hakkında, orucun hükmü hakkında farkında olan bir doktorumuzun tutma dediği hasta tutmaz. İleride ya kaza eder, eğer hiç tutamayacaksa orucunu fidyesini vermek suretiyle ki bir fidye bir fitre miktarıdır. O da 27 liradır. Böylece ibadetini yerine getirmiş olur. Ramazan ayında biz birliğin, beraberliğin, kardeşliğin en üst düzeyde yaşandığı bir ayda yaşıyoruz. Ramazan ayında biz fakir fukara, garip kurabanın gözetildiği bir ayda yaşıyoruz. Çevremizdeki insanları korumamız lazım. Zekatlarımızı vermemiz lazım, fitrelerimizi vermemiz lazım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın komşusu açken tok yatan benden değildir hadisi mucibince biz etrafımızdaki mahallelerdeki, varoşlardaki insanlarımıza da elimizi uzatmamız bu ayda daha daha fazla. Tabii ki geçen aylarda da uzatıyoruz. Bu ayda daha daha fazla olması gerekiyor. Şu anda bu koronavirüsünden dolayı ihtiyaç sahibi olanlara devletimiz elini uzatıyor. Ve biz de devlete de yardımcı oluyoruz. Vefa Sosyal Grubu aracılığıyla elhamdülillah herkes destekliyor, herkes yardımcı oluyor ve devlet Allah razı olsun, Allah devlete millete zeval vermesin diye de hep dua ediyoruz.
Amin.
Şu anda herkesin evine ulaşacak kadar maskesiyle beraber, tıbbi tedavilerle beraber, ihtiyaçlarla beraber aynı zamanda yeme içme ihtiyaçlarını da kapısına kadar götürüyoruz. Evinden dışarıya çıkamayan insanlara benim din görevlilerim. Nasıl ki sağlıklı kardeşlerimiz gece gündüz çalışıyorsa, polisimiz, askerimiz çalışıyorsa, din görevlilerimiz de elhamdülillah kapı kapı insanlarımızın ihtiyaçlarını giderme hususunda bir gayret ve çaba içerisindeyiz.
Sayın Müftüm, bu koronadan bahsetmişken siz de söylediniz, Vefa Destek Grupları içerisinden din görevlileri faaliyette bulunuyor. Diğer Ramazanlarda çok aktif olurdu din görevlileri, din adamları, sizler çeşitli programlar yapardınız. Şimdi nasıl, neler yapıyorsunuz efendim? Yani
Evet.
artık toplu iftarlar yok, işte toplu ibadet yok.
Evet.
Ne tür faaliyetleriniz var? Neler yapıyorsunuz?
Tabii bu sorudan dolayı teşekkür ediyorum size. Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu konuyla ilgili, Ramazan ayı programıyla ilgili çok geniş bir talimatı bütün illere göndermiştir. Biz de Adana Müftülüğü olarak o talimatlar doğrultusunda çalışmalarımızı yürütüyoruz. Aynı zamanda kendi yaptığımız projelerimiz de var. Tabii Diyanet İşleri Başkanlığımızın Diyanet TV aracılığıyla her gün hatimlerin okunduğu, mukabelelerin okunduğu, efendim sohbetlerin yapıldığı, vaazların yapıldığı, soruların cevaplandığı programlar çok yoğundur. O yüzden ben halkımızı Diyanet TV'yi izlemeye davet ediyorum. Biz Adana'mızda hem personelimizle beraber vaizler, müftüler 15'er dakika, 20'şer dakikalık halkımızın evine, gönlüne girmek üzere videolar çekilmek suretiyle çalışmalar yapmışız. O çalışmaları şu anda her gün günlük olarak evden eve, evden eve herkesin evinde izleyecek şekilde televizyonlarımızı, radyolarımızı kullanarak gönderiyoruz. Aynı zamanda halkımızı yine telefon aracılığıyla, televizyon aracılığıyla, radyo aracılığıyla hatimler okumaya davet ediyoruz. Dualarını yapacağımız Kadir Gecesi yapmak üzere dualar davet ediyoruz. Aynı zamanda Adana Müftüsü olarak benim bizzat kendi hazırladığım fetvalarım var. Bir soru bir cevap olarak her gün Adana halkımıza ve bütün Türkiye'ye 2 milyonu aşkın insana da fetvalarımız dini bilgiler olarak ulaşmaktadır. Yani biz cemaatimize, halkımıza teravih namazlarını evlerinde kılmalarını, yani koronavirüsten dolayı alınması gereken tedbirlere dikkat etmek suretiyle bu ibadeti yerine getirmelerini istirham ediyoruz. Yani bir evde baba veya kardeş kim varsa onun imametinde hanım, oğlu, kızı arkasına beraber teravih namazı kılıyorlar. Artık evlerimiz mescitler haline dönüştü. Evlerimizde cemaat halinde namaz kılıp cemaatin 27 derece sevabına nail olacağını halkımıza duyurduk ve çok bu konuda bize dönüşler geliyor. Halkımızın çoğu evinde cemaat yaparak namazlarını kılıyorlar.
Siz Sayın Müftüm özellikle biraz önce ifade ettiğiniz fetvalarınızla ilgili kendinize ait sosyal medya hesaplarınızdan gündemle ilgili, önemli konularla ilgili kaleme aldığınız fetvaları takipçilerinizle paylaşıyorsunuz. Bunun çok da ilgiyle takip edildiğine şahit olduk. Günlerdir özellikle verdiğiniz fetvalar çok önemli.
Evet.
Bu anlamda da size teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Efendim tam bu fetvalarla ilgili konuşulmuşken malum Ramazan, vatandaşın merak ettiği bir soru var. Bana sorulmam istendi.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Deniyor ki nakit param var ama borcum da var. Borcum nakit paramdan daha fazla, zekat vermeli miyim deniyor efendim.
Hayır, zekat vermesi gerekmez. Yalnız borcu şöyle düşünmek lazım.
Bu kadar net. Evet.
Yani 10 yıllık, 20 yıllık borçlar ise eğer bir yılını düşecek. Bir adamın diyelim ki 100 bin lira parası var, 100 bin TL parası var. Efendim 150 bin TL de borcu var ama o 150 bin TL'yi 10 senede ödeyecek, 20 senede ödeyecek. O zaman bu bir senesini düşecek. Bir senelik borç ne kadardır? 30 bin lira. 30 bin lira 100 bin liradan düşecek, geriye kalan 70 bin liranın zekatını verecek.
Evet.
100 bin lira parası var ama bu bir yıl içerisinde de 110 bin lira ödemesi var, borcu var. Buna zekat düşmez. Bu adam borçlu zaten, o para kendisinin değil ki.
Evet, evet, evet efendim.
Bilmem anlatabildim mi kardeşim?
Çok teşekkür ederiz efendim.
Yani borç konusunda yani bir 10 yıl, 20 yıl borçları bir yıl olarak değerlendireceğiz.
Evet.
Ama yok o yıl içinde hepsi o yılın borcudur. Bu yıl içinde bunları ödeyeceğim bir diyorsa tamam. Ona zekat gerekmez. Yani 100 bin lirası var, 110 bin lira borcu var. Ona zekat gerekmez. Ama 100 bin lirası var, tekrar ediyorum. 110 bin lira borcu var ama bunu 10 senede ödeyecek.
Evet.
Peki bu seneye düşen nedir, kaç liradır? Bu seneye düşen 20 bin lira. 100 bin liradan 20 bini düşer, geriye kalan 80 bin TL'nin zekatını vereceğiz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Sayın Müftüm, bir de bu imsak vaktiyle ilgili genelde her Ramazan bu konuyla ilgili size de mutlaka soru geliyordur.
Evet.
Dinleyicilerimizden biri de yazmış imsak vaktiyle ilgili özellikle hani bu dinleyicimiz diyor ki siyah iplik beyaz iplik meselesiyle ilgili olarak Sayın Müftümüz imsak vaktinin biz erken olduğunu düşünüyoruz. Sayın Müftümüz ne der diye yazmış. Toparlamaya çalıştım, biraz karışık yazmış.
Pardon, o son cümleyi anlamadım. İmsak vaktinin
Erken başladığını düşünüyorum diyor. Sayın Müftümüz ne diyor?
yani neye göre düşünüyor kardeşlerim? Yani bu konuda bir uzmanlıkları var mı?
Siyah iplik, beyaz iplik.
Bir ayı takip ediyorlar mı?
Evet.
Güneşi takip ediyorlar mı? Bu konuda bir bilimsel kurullar mı var? Böyle bir tahminden, zandan bu işler olmaz ki değerli kardeşim. Şimdi benim tavsiyem Adana Müftüsü olarak cemaatimize, halkımıza, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu konuda bir bilim kurulu var. Bu konuyu yazan, hazırlayan, ayın doğuşunu, batışını, güneşin seyrini takip eden, yani bu takvim kolay hazırlanmıyor. Onun için kardeşlerime tavsiyem rahat bir şekilde takvimdeki imsaka, bakın ezan demiyorum ha. Ezan okunmayan yerde olabilir köyde.
Evet.
Ezanı duymadığı bir yerde olabilir. Ezanı hocamız 5 dakika sonra okumuş olabilir yanlışlıkla yani olabilir. İnsandır o da saatini yanlış kurmuştur. Ama imsaktaki saate uyarak imsaktan 2 dakika 3 dakika önce yemeği içmeyi keselim. Benim tavsiyem hiç zanna düşmeden, kalbine şüphe düşürmeden Diyanet İşleri Başkanlığı'nın takvimindeki imsaka uyarak ibadetini yapsın. Yani düşünebiliyor musunuz? Öğlen namazını neye göre kılıyor? Bir sorar mısınız ona? Soruyu sorana. İkindi namazı neye göre kılıyor? Akşam yatsıyı takvime göre kılıyor. Canım bunları takvime göre kılıyor da orucu niye? Yani namaz oruçtan kıymetsiz midir yani? Namazı takvime göre kılacaksın ama oruca gelince işte şüpheler. Ya o şüpheler ortaya atanları da Allah ıslah etsin yani.
Genelde her Ramazan Sayın Müftüm geliyor.
Müslümanları şu Ramazan ayında Müslümanları rahatsız etmek hoşlarına gidiyor insanların.
Evet.
Böyle olmaması lazım. Benim tavsiyem İmsa Diyanet İşleri Başkanı'nın takvimine uysunlar, oruçtan tutsunlar, gönüllerinde ferah tutsunlar inşallah.
Efendim bir başka soru da bir dinleyicimiz, gerçi az önce siz kısmen bahsetmiştiniz ama yine de sorayım. Evde aile fertleriyle cemaat ile namaz kılınabilir mi? Yani eşim, çocuğum, işte kızım, oğlum beraber cemaat oluşturabilir miyiz? Bu vakit namazları ve diğer Namazlar için de geçerli soru efendim.
Evet. Bakın bunu fetva olarak zaten Ramazan'ın başında duyurmuştum. Sizin aracınızda bir daha duyurayım. Evde bir kişi, bir imam, bir de hanımı olsa, ikisi beraber namaz kılsalar 27 derece cemaat sevabı alırlar mı? Evet alırlar.
Evet.
Bir kişi, erkek bir imam, arkasında kızı var. Daha 12 yaşında. Beraber namaz kılsalar cemaat sevabı alır mı? Evet alır.
Evet.
Anlatabildim mi?
Evet efendim. Yani bu.
Yani açık yani. Bir kişi bak iki kişi oldular toplam. Bu iki kişiyi İslam cemaat sayıyor ve 27 derece sevabına nail olur. Peygamber Efendimiz böyle bir yaşı çok büyük olmayan birine imamlık yapmış, namaz kıldırmıştır yani.
Evet efendim.
Onun için 3 kişi, 4 kişi, 5 kişi hadi hadi cemaat sevabını alır yani. 2 kişi alıyor ise diğerleri almaz mı? Tabii ki alır. Şimdi birisi oradan şunu söylüyor. Hocam 3 kişi olması gerekmiyor mu? Ya kardeşim o cuma namazıyla alakalıdır yani. Niye karıştırıyorsun? Cuma namazında Hanefi mezhebine göre imamdan başka 3 kişinin olması lazım İmam-ı Azam'a göre. İmameyn'e göre işte imamdan başka en az 2 kişinin olması lazım. Bu takdiri cemi, bilmem hakiki cemi farklı konulardır. Bu cuma namazıyla ilgilidir. Cuma namazında imamdan ayrı en az 3 kişi olacaktır. Fes'av ifadesi cemidir ve bu cemi en az 3'e ifade eder. Ama namazı kılıyorken, 27 derece sevap almayla ilgili namaz kılıyorken bir kişi olsun imamın arkasında yeterlidir.
Evet efendim. Evet. Bir başka da soru şu, yardımlar konusu efendim.
Evet.
Bir elin verdiğini öteki el görmemeli düsturu var. Ama işte hali vakti yerinde adamın ve yardım yapıyor. Bunu da anlattığı zaman bir problem olur mu? Yani hani klasik deyimi, amiyane tabirle reklamını yapması doğru mudur değil midir efendim?
Reklamını yapması doğru değil tabii. Biz Müslümanın reklamı olmaz.
Evet.
Fakat şunu söyleyeyim. Farz ibadetleri söylemenin mahsuru yoktur. Yani zekatını, yani fitresini. Bunu söyleyebilir. Komşularla paylaşabilir. Arkadaşlar paylaşabilir. Ben bu sene elhamdülillah 5.000 lira zekat dağıttım.
Evet.
Efendim 3.000 lira zekat dağıttım. Bunu söylesin. Ama bu niye? Bu farz olduğu için. Onda teşvik olduğu için teşvik olur.
Evet.
Ama fakire bunu söyleyerek fakirin gönlünü kırmayalım. Fakiri incitmeyelim. Bu benim zekatımdır al işte falan demeyelim. İçinden niyetini yap ver kardeşim. Niyetini yap ver. O zekatın tamamdır. Niyetini yap ver. Ama sadakaya gelince, yardıma gelince bunu söylememek lazım. Çünkü Peygamber Efendimiz sağ elin verdiği yardımdan sol elin haberi olmasın.
Ama
Sadakalarda dikkat edeceğiz ve anlatmayacağız. Çünkü bunun sevabını nafile ibadettir, sadakadır. Melekler kayda geçiyorlar. Ahirette kat kat alacağız inşallah sevabı.
yani bir ayrım yapıyoruz. Sadaka, yardım gözükmemeli ama zekatını veriyorsan örnek olması açısından bunu söylemekte fayda var.
Söyleyebilir.
Söyleyebilir.
Söylemese de içinden niyetini yapsa yeterlidir ama fakire bunu söyleyip fakir incitmeyelim. Ama arkadaşlarından, zenginler kendi aralarında elhamdülillah ben bu sene 10 bin lira zekat verdim. Ya seninki ne ki ben bu sene 15 bin lira verdim. Bu söylenebilir. Bu teşvik için söylenebilir.
Evet efendim.
Ama fakirlere söyleyip onları incitmeyelim.
Sayın Müftüm, son sorumuz da teknolojiyle ilgili, özellikle sosyal medya hesaplarında yapılan paylaşımlar, işte biraz önce o gelen soru gibi, imsak vaktiyle ilgili gelen soru gibi sosyal medyada bununla ilgili çok fazla paylaşımlar yapılıyor.
Buyurun.
Bu tür konularla ilgili. Sizin geçtiğimiz günlerde özellikle mesela WhatsApp, herkesin kullandığı artık bir uygulama, işte bu mesajı 5 kişiyle paylaşmazsan 10 kişiyle paylaşmazsan şeklinde mesajlar da geliyor.
Evet.
Siz bununla ilgili bir açıklama yaptınız. Bu açıklamadan yola çıkarak özellikle sosyal medyada işte insanların hani yaptıkları paylaşımlarda kul hakkı boyutuyla ilgili sormak istiyorum.
Evet.
Bu konuda neler söylersiniz?
Evet. Teşekkür ederim. Güzel bir soru. Bir kere ben kardeşlerimi, dinleyicilerimizi şöyle uyarmak istiyorum müftüler olarak. Önlerine gelen her şeyi araştırma yapmadan paylaşmasınlar. Yani paylaştıkları şeyde hele hele özellikle işte bunu 10 kişiye göndermezseniz, 15 kişiye göndermezseniz çarpılırsınız, çocuğunuz şöyle olur, siz hasta olursunuz, ölürsünüz. Şu. Bu gibi şeylere inanmayın bir kere. Bunlar doğru değil. Bunları ben söylüyorum ve bunlara adam yazıyor bir şey, bunu 15 kişiye gönderirsen şöyle şöyle olacaksın, 2 gün sonra böyle olacak, işte şu yeri okursan işte şu olacak, bu olacak. Aha okudum olmadı 15 gün sonra ne olacak? Aha cuma namazının işte cuma namazı bu sene bilmem Ramazan bu sene cumaya denk gelmiş.
Evet.
Ayın 15'te cumaya denk geliyormuş. O yüzden bunu eğer işte şöyle olursa o gün bir ses duyacaksınız vesaire. Ya bunlar doğru değil ya. Yani Ramazan ayı ilk defa cumaya denk gelmiyor ki ömrümüzde.
Evet.
Kaç defa cumaya denk gelen Ramazan yaşadık? Değerli kardeşim. Ama ortadan birileri çıkıp manipüle etmek suretiyle, halkımızın inanç sistemlerini bozmak suretiyle, itikadını sarsmak suretiyle işte şu söze inanın, şu hadistir, bu budur, bu bir araştırma yapın, bu günahtır, vebaldir. Her önünüze geleni paylaşmanız doğru değil. Zaten Allahu Teala ayet-i diyor: "Ve la takfu ma leyse leke bihi ilm." Hakkında ilmin olmayan şeyin, bilgin olmayan şeyin peşine takılma diyor.
Evet.
Size birisi bir haber gönderdiği zaman hemen ona inanmayın.
Özellikle
Hele hele sosyal medya. Sosyal medyadan dolayı kimse kimseye düşman olmasın. Kimse kimsenin aleyhine geçmesin. Kimse kimseye... Ha, onu araştır, incele, tahkik et, ondan sonra gereğini yap. Yoksa öylesine durumlar olur ki Allah korusun Müslüman Müslümanı incitir. Zaten oluyor da bu da vebaldir, bu da kul hakkıdır, bu da doğru değildir yani.
Sayın Müftüm, özellikle bölücü örgütler devlet millet aleyhinde özellikle bu tür paylaşımları çok yapıyorlar. WhatsApp üzerinden yayılmasını sağlıyorlar. İşte Twitter üzerinden, Facebook üzerinden çok fazla yapıyorlar.
Evet.
Bu özellikle terör örgütleri, özellikle ülkemizin aleyhinde olanlar bu yolu kullanmak suretiyle müthiş bir şekilde yaygara koparıyorlar. Ama elhamdülillah vatan evlatları da boş durmuyor yani. Onlara cevaplarını veriyorlar.
Eyvallah.
Fakat biz Müslümanlar dikkat edelim. Yani her önümüze gelen habere inanmayalım. Hemen ya he bu da böyle mi, şu da şöyle mi diye hemen inanmayalım. Ve Müslüman olarak gerektiği yerde gerçekten bilgiye sahip olduktan sonra ondan sonra tepkimizi en güzel şekilde, uygun bir şekilde, İslami bir şekilde ortaya koyalım yani.
Sayın Müftüm, çok teşekkür ediyoruz bağlandığınız için, aktardığınız bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Selahattin Bey'e de selamlar. Allah yardımcınız olsun kardeşim.
Sağ olun efendim.
Sağlıklı günler diliyoruz.
Aleykümselam.
Ramazan'ın bereketi üzerinizden eksik olmasın. Lokum Radyo'nun bütün dinleyicilerine saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun, saygı bizden efendim.
Sağ olun.
Hayırlı günler, sağlıklı günler.
Sağ olun, sağ olun.